Yaşatılan koordinasyonsuzluk ve devletsizlik asrın felaketi, asrın cinayetidir. Asrın ihanetidir. Bu asrın iş bilmezliğidir. Asrın tedbirsizliğidir. Asrın beceriksizliğidir. Saygın kuruluşlar açıklanandan çok daha fazla insanın can kaybı, insanın hayatını kaybettiği ve 84 milyar dolarlık bir hasar tespitinden söz ediyorlar. Değerli basın mensuplarım, düşünün, vefat edenlerin sayısı 30 bini geçti ama ya Allah rızası için bir kişi bile istifa etmedi. Ya bu nasıl bir sorumluluk anlayışıdır? 30 bini aşkın kişi hayatını kaybeder. Bir kişi ve şürekası devleti yönetir ama bir tek Allah'ın kulu ya benim vicdanım var kardeşim, benim sorumluluğum var deyip istifa etmez.